Aysel Git başımdan Ben sana göre değilim Ölümüm birden olacak seziyorum Hem kötüyüm Karanlığım Biraz çirkinim Aysel git başımdan İstemiyorum Benim yağmurumda gezinemezsin üşürsün. Dağıtır gecelerim sarışınlığını, Uykularımı uyusan nasıl korkarsın? Hiçbir dakikamı yaşayamazsın. Aysel, git başımdan, ben sana göre değilim. Benim içimi kirletme, aydınlığını, hem kötüyüm, karanlığım, biraz çirkinim. Islığımı denesen hemen düşürürsün. Gözlerim hızlandırır tenhalığını. Yanlış şehirlere götürür trenlerim. Ya ölmek ustalığını kazanırsın, ya korku bitirmek yetisini. acılarım iyice bol gelir sana. Sevincim bir türlü tutmaz sevincini. Aysel, git başımdan. Ben sana göre değilim. Ümitsizliğimi olsun, anlasana. Hem kötüyüm, karanlığım biraz, çirkinim. Sevindiğim anda sen üzülürsün. Sonbahar uğultusu duymamışsın ki. İçinden bir gemi kalkıp gitmemiş. Uzak, yalnız limanlarına. Aykırı bir yolcuyum. Dünya geniş. Büyük bir kulak çınlıyor içimdeki. Çetrefil yolculuğum kesinleşmiş. Sakın, sakın başka bir şey getirme aklına. Aysel, Aysel git başımdan. Ben sana göre değilim. Ölümüm birden olacak, seziyorum. Hem, hem kötüyüm, karanlığım biraz, çekinim. Aysel Aysel git başımdan Seni seviyorum Aysel Git başımdan Seni seviyorum Seni seviyorum